Tek yönlü selenoid valve ile A artı B artı A eksi B eksi çalışması nasıl yapılır? Öncelikle bir tane çift etkili silindir aldık. Çift etkili silindir iş elemanıdır. İş elemanlarının çalışması için bağlantı aracı olarak valve kullanılır. O yüzden bir tane valve aldık. Bu arada neden bu valve'ı aldık? Normalde çift etkili silindirin iki çıkışı olduğu için yukarıda en az iki tane çıkışı olan valve'ı kullanmamız lazım. 4 de kullanabiliriz ama 4 neden kullanmıyoruz? Çünkü gerçek hayatta pnömatik devrelerinde 4N diye bir şey yok. O yüzden biz 5N kullanıyoruz. Yani uygulamada kullanırsam 4N bir şey olmaz, çalışır. Ama gerçek hayata yakın kurmaya çalıştığımız için bu arada şu an ezberden <laughs> kurduğum için biraz hızlı gidiyorum, anlatmam lazım ama. Biz tek yönlü selenoid kullanacağımız için bu tarafa yay koyuyoruz. Ve selenoid valve'in sinyal alıcı parçasını da ekledik bu tarafa. Şimdi aşağıda 3 tane daha çıkışı kaldı bunun. Ortadakine enerji vereceğiz. Yanlardakilere de egzoz vereceğiz. Şu alttaki 3 tanesi egzoz. Herhangi birini alabiliriz. Ben genelde bunu kullanıyorum ama fark etmez. Mesela bu sefer de bunu alayım. Çok da önemli değil. Şimdi burada A ve B, yani iki tane elemandan bahsediyoruz. İki tane iş elemanından bahsediyoruz. İlk iş elemanımız bu ve çalışmaya hazır. O yüzden B bu A elemanı olacak. B elemanını da aldım bu şekilde. Aynı şekilde kuracağız zaten. Onu da anlatmama gerek yok. Şöyle. Tek fark, ikisinin arasındaki tek fark. Biraz yukarı alayım. Bunlara markalama yapmamız lazım. İlk elemanın markasına mesela Ö1 diyelim. Alalım biraz görünsün. İkinci elemana da Ö2 dememiz lazım. Aynı şeyi diyemeyiz çünkü hata verir sistem. Yani aynı yerden ikisi de sinyal, ya hata vermeyebilir. Aynı yerden ikisi de sinyal alır bu sefer. Aynı anda gidip gelirler. Hata vermese bile. Şu anda pnömatikle işimiz bitti. Elektroniğe geçtik. Artı 24'ümüz ve sıfırımızı direkt aldık zaten. Klasik bunlar. Bir tane ikaz ışığı. Direkt bunlar seri bir şekilde bağlanır enerji gelirine. Bunlarla da işimiz bitti. İlk olarak şöyle başlayacağız. Bir tane tabii ki start butonu. Paralel bir şekilde ikaz ışığına bağlıyoruz. Altına bir tane röle.
Röle şuna yarar. Birazdan da kullanacağımız üzere hatta alayım bir tane direkt. Bunlar kontak. Normalde açık kontak aldık. Röleler kontakları tetiklemeye yarar. Yani mesela buna K1 markasını verdim ben. Buna da K1 verirsem bu röleye elektrik geldiği zaman bu kontak tetiklenecek ve normalde açık. Bu tetiklendiği zaman kapalı hale gelecek. Yani akımı iletecek. O kontağın altına bir tane valve solenoid koyacağız. Bu arada bunu biraz uzağa kuralım. Şöyle. Uzağa kurma sebebimi de birazdan göreceğiniz zaten. Direkt ilk valve solenoidimizi koyduk. İlk valve solenoidimizle şu elemanı çalıştırmak istiyorum ben. Yani şu iş elemanı, yani ilk silindirimiz gitsin istiyorum. O yüzden ona verdiğimiz markayı, yani Ö1'i buna veriyoruz. Sonra bir tane daha valve solenoidi alacağız. Biraz uzağa koyalım onu. Ona da ikinci elemanın markasını, yani Ö2'yi verdik. Bunun üstüne de yine seri bir şekilde normalde açık kontağa bağladık. Buna K1 demeyeceğiz. K1 dersek buna güç geldiği zaman ikisi aynı anda giderler. O yüzden buna şimdilik B diyelim. Buna B dememizin sebebini de hemen göstereyim. Burada A artı B artı sinyallerini şurada kurduğumuz düzenekten, yani elektronikten pnömatiğe geçirebilmemiz için cetveller var. Mesafe cetveli dediğimiz elemanlar. İlk cetvelimize A0, B100 olarak vereceğiz. İkinci cetvelimize C1, D100 olarak değer vereceğiz. Buradaki B, buradaki B, onu bir daha göstereyim. Bakın şu anda değer vermediğim zaman kontak şu an böyle görünüyor. B markasını verdiğim zaman hemen şöyle bir şey oluşuyor. Gördüğünüz gibi. Yani bu bağlandı demek. Şu anda o bağlandı. Başta biraz yukarı alalım. Şimdi bitmedi. Şimdilik göstereyim şu ana kadar ne olduğunu. Bastığımız sürece, yani şu an A artı oldu, B artı oldu ama şu an mouse'u bıraktım. Bıraktığım an ikisi de geri geliyor. Bizim istediğimiz böyle bir şey değil. Ben bastığım zaman bir kere tıklayacağım. İlki gidecek, ikincisi gidecek. Yani benim tutmamam lazım. O yüzden mühürleme dediğimiz şeyi yapacağız şimdi.
Anahtara paralel bir şekilde bir kontak bağlıyoruz. O kontağa da alttaki rölenin, yani anahtara seri bağlı olan rölenin markasını vereceğiz. Yani K1 oluyor bu durumda. Şu anda bunu neden yaptığımızı hemen göstereyim. Şu an bir kere tıkladım ve elimi çektim mouse'tan. Gördüğünüz gibi buradan aşağı elektrik gittiği gibi buradaki kontak tetiklendi ve artık akış buradan gerçekleşiyor. Yani şu an bu elemanın başlatmak haricinde hiçbir vasfı yok. Devrenin çalışmaya devam etmesi için artık bu elemana ihtiyaç yok. Yani ben sadece bir kere basıp oradan gidebilirim veya orada bekleyebilirim. Basmaya devam etmeme gerek yok. Devam edelim. Şimdi ikisinin de gitmesini, yani A artı B artıyı sağlamayı başardık ama şimdi A eksiği sağlayacağız. B kontağına seri bir tane, pardon, paralel bir tane başka bir kontak attık. Ona da K2 markasını verdik. Şimdi şuraya ortaya neden boş bırakacağımı söyleyeceğim demiştim. Buraya yeni bir aralık, yani yeni bir sistem daha kuracağız buraya. Diğer şuralara paralel bir şekilde. Bir tane normalde açık kontak, bir tane normalde kapalı kontak, bir tane de röleye ihtiyacımız var. Şimdi bir kere zaten K2 sinyalini alabilmek için buradaki röleye K2 vereceğiz. Buradaki normalde açık kontağa B değerini vereceğiz. Buradaki normalde kapalı kontağa A değerini vereceğiz. Çünkü istediğimiz şey A eksi. Buraya kadar zaten tamamlamıştık bildiğiniz gibi. A eksiği sağlamak için buradaki kontağa A değerini verdik. Şimdi şurada birazcık daha yer açalım. Bizim geri gelmesi sırasında da tekrar start'a basmamamız için, yani geri döndürmek için de bir şey yapmamamız için buraya yine bir mühürleme atacağız. Yine normalde açık bir tane kontağı aldık. Ona da K2 verdik. Şu anda tek eksiğimiz şu. Bir görelim hemen devreyi. Uygulama üstünde bazen böyle hata verebiliyor. Bu kabloların üst üste geldiğini gösterir. Daha doğrusu yolların üst üste geldiğini gösterir. Çalışmasına bir engeli yoktur.
Başlattık. İlki gitti. İkinci gitti. İlkinin geri gelmesini istiyoruz artık. O yüzden şöyle bir şey yapacağız. D valfi, pardon, D noktasına ulaşıldığı zaman sinyal gitmesini istiyoruz. O yüzden şuraya bir tane D sinyali verecek. Normalde kapalı. Tabii burada biraz yer açmamız lazım. Biraz yukarı alalım. D sinyali verecek. Normalde kapalı bir kontak koyuyoruz. Ona da D değerini verdik. D markasını verdik. Şu anda olmuş olması lazım. Yine aynı uyarıyı veriyor. Sıkıntı değil. Başlattık. A artı, B artı, A eksi, B eksi.